Bu kadar yoğunluk içerisinde Sayın Başbakanımız bizim ısrarımızı kırmadı ve
AK Parti Bolu Milletvekili ve birinci Sıra Milletvekili adayı Ali Ercoşkun basın mensuplarıyla bir araya geldi. Ercoşkun düzenlediği basın toplantısıyla seçim atmosferini değerlendirdi.
biliyorsunuz Bolu, hep ben söylüyorum, özetliyorum, dört yüz doksan iki köy, bin yüz elli mahalleden oluşuyor diye ve iki yüz elli kilometrelik bir coğrafyaya yayılıyor diye özellikle söylüyorum. Buradaki maksadım şu: biz istesek de seçimin sonuna kadar yirmi dört saatin yirmi dört saatini de kullansak da bu coğrafyanın tamamını, dört yüz doksan iki köyü, bin yüz elli mahalleyi tek başına Ali Ercoşkun olarak ben ziyaret edemem. Ben bundan önce yapmış olduğum çalışmalarla vatandaşın karşısında olmak durumundayım.
AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, seçim çalışmaları, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ilimizde yapacağı miting, içme suyu borularında meydana gelen patlamalar ve gündeme dair konularla alakalı açıklamalarda bulundu.
Ben buradan özellikle Merkez İlçe Başkanı'na teşekkür etmek istiyorum. Neden? yüz on iki tane köyümüz var. Biz seçimin olmasına yirmi gün civarında bir zaman olmasına rağmen köylerimizin neredeyse tamamına yakınını taramış durumdayız şu anda. Şimdi Merkez İlçe Başkanımıza dün akşam mesela Kındıra Köyü'ne veya Çay Gökpınar Köyü'ne çok yoğun katılımlı iki tane toplantı düzenledik. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz bir sefer değil, neredeyse her bölgeyi iki sefer ziyaret edebilecek bir seçim çalışması gerçekleştiriyoruz. Tabii <clears throat> bu seçimde önemli bir gelişme oldu. Hepiniz biliyorsunuz. Çünkü Sayın Başbakanımız aslında il kongresine geldiği zaman il kongrelerine gittiğim illerin e, mitingine katılmayacağım demişti. Yani miting yapmayacağım o illerde. Çünkü il kongresi için zaten ziyaret ettim. E, aynı e, program yoğunluğunun başbakanımızda olduğunu düşünürseniz biz de e, içimiz burulmuştu ama tamam demiştik. Çünkü çok başarılı bir il kongresi geçti. Sayın Başbakanımız da Ankara'daki çeşitli toplantılarda bunlardan bahsettiler. E, ama <clears throat> bu kadar yoğunluk içerisinde Sayın Başbakanımız bizim ısrarımızı kırmadı ve Salı günü akşam saat on dokuzda belediye meydanında e, Başbakanımızla, Genel Başkanımızla bir miting gerçekleştirecek, gerçekleştireceğiz. Bu da bizim için oldukça mutluluk verici bir olay. Bir taraftan milletvekili adayı iken diğer taraftan mevcut milletvekilliği görevimiz de devam ediyor. E, dolayısıyla Bolu'nun her köşesinde devam eden işlerle alakalı da e, ister istemez hem seçim çalışmaları yaparken hem de bu işleri takip etmemiz e, söz konusu. Ben buradan özellikle Bolu merkezi ilgilendiren bir konuda bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz e, gerçekten çok önemli bir proje olan e, Gölköy'deki İçme suyu rezervinin işte e, bir e, kanal vasıtasıyla arıtma tesisine basılması ve orada arıtılarak Bolu'ya verilmesi söz konusu. E, buradaki boruların da geçtiğimiz dönemde patladığını biliyoruz. Boru e, çeşidi ve borunun aynı zamanda e, belki de montajıyla alakalı bir sıkıntı. Fakat biz bunu defalarca Devlet Su İşleri'nden sorumlu Bakanımız, Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu ile paylaşmıştık. Sayın Bakanımız da bir talimat verdi ve tüm etütleri yapıldıktan sonra bu boruların kalması ilave olarak çelik boru tesisiyle alakalı bir talimat söz konusu oldu. Biz bu işi takip ettik. Kalkınma Bakanlığı tarafındaki işlemler de şu anda son noktaya gelmiş durumda. Kalkınma Bakanlığı da biliyorsunuz tüm yatırım programları Kalkınma Bakanlığı'nda onaydan geçiyor. Burada bir yanlış anlaşılma vardı. Sanki hani mevcut sisteme ilave bir sistem, gereksiz bir sistemmiş gibi bir algılama söz konusuydu. Ama Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz ve ilgili genel müdürle birebir ben e, şahsen yaptığım görüşmeler neticesinde bu yanlış anlaşılmaları da ortadan kaldırdık. Şu anda yazışmalarla alakalı bir teknik yazışma devam ediyor. Ama buradan e, mevcut o Ç T P denilen boruların çelik borularla destekleneceği, daha doğrusu çelik borularla yeni bir hat çekileceği ama eski hattında kalacağı, çünkü herhangi bir durumda eski hattan da faydalanılabilir. O eski hattı komple iptal etmiyoruz ama yeni çelik boru hattını e, çekiyoruz. Bolumuza e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizler e, vasıtasıyla da tüm Bolu halkıyla bunu paylaşmak istiyorum.